Başkent İletişim Haber Merkezi'nden iyi akşamlar sayın seyirciler. Alanya'da bomba sanılan valizden giyecek ve broşür çıktı. Şekerhane Mahallesi Atatürk Caddesi'nde saat 10.30 sıralarında döviz bürosunun önüne bırakılan valizi görenler durumu polise haber verdi. İhbar üzerine caddeyi araç ve yaya trafiğine kapatarak önlem alan ekipler valizin sahibinin bulunamaması üzerine bomba imha uzmanlarından yardım istedi. Araçların alternatif yollara yönlendirilmesinin ardından özel kıyafetlerini giyen uzman ekip valize fünye yerleştirdi. Kontrollü olarak patlatılan valizden kıyafet ve tanıtım broşürleri çıktı. Bomba uzmanının çalışmasını tamamlamasından sonra yol yeniden yaya ve araç trafiğine açıldı. İsviçre'de mahkemeyi protesto eden bir kişi mahkeme binası önünde kendini ateşe verdi. İsviçre'de 39 yaşındaki bir kişi ailesi hakkında açılan davayı protesto etmek için adliye önüne bir benzin bidonu ile gelerek bağırmaya başladı ve hemen ardından kendini ateşe verdi. Vücudunda yanıklar oluşan adam hastaneye kaldırılırken yaşanan o anlar güvenlik kameralarınca kaydedildi. Haber bültenimizin sonuna geldik. Bir sonraki bültende görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.